Herkese merhaba arkadaşlar, ben YağıZ. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Ahmet Aga'nın skinini yaptım. Bir bölümlük. O yüzden güzel oldu diye düşünüyorum. En son kaldığımızda ev yapıyorduk arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şöyle kapı yapmak için biraz daha odun kasayım. Şu kazma kırılana kadar senin kafanı kırarım. Beyaz kesmeyeceğim. Şuradan. Abi yavaş yavaş acıkmaya başlıyoruz. Yemek avına gitmem lazım. Arkadaşlar isterseniz modlu da yapabilirim. Modlu başka Survivor. İsterseniz tabi. Arkadaşlar 3 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Yani siz de abone olursanız sevinirim şu an beni izleyenler. Arkadaşlar bir tık eğilip abone olursanız çok sevinirim. Yani sadece bir tık 2 saniyenizi alırım. Lütfen yani. Şunları da kırayım. Bunları da kırdık. Ve evi kaybettik. Buradaymış. Bir an kaybettik zannettim. Orada koyun mu var? Evet. Şimdi ben kendime hemen bir kılıç. Gel buraya. <laughs> Mesaj geldi arkadaşlar, özür dilerim. Geber lan. Oley, yemek çiftliği var burada gençlik. Şurada ineği kesersem. Gel inek. Neredesin lan? Manyak. Evimize gidelim, yavaş koşmayayım, hızlı koşmayayım. Daha acıkmayayım fazla. Abi ya, açlık var ya, çok kötü bir şey. Hemen bir kazma yapacağım ve hemen maden yapacağım. Şimdi bir dakika. Şuradan biraz taş kazayım.
Of arkadaşlar, biliyorum çok sessiz ama ne yapabilirim yani. Sessiz geçiyor derken evet. İlk bölümden, ikinci bölümden hemen kömür bulduk. Şöyle kömürleri de kazalım. Şurada var. İnşallah karanlık gelmiyordur arkadaşlar size şu an video. Arkadaşlar intromu da beğendiyseniz zaten bu videonun başında göreceksiniz. Arkadaşlar bundan önce de bir tane şey videosu attım, onu da izlemeyi unutmayın. Da ben taş kazmadım. Nebulos ikinci bölüme yayınladım arkadaşlar, onu da izleyin. Şöyle. Aa dur bakalım. Havuz bulduk. <laughs> Olimpik havuzu bulduk gençlik. Olimpik havuzu. Şunu kır. Bir şey yok aslında. Da ben devam edeceğim. Ve akşam oluyor. Hemen bir fırını buraya koy. Bu pişsin dursun. Sonra bir tane şöyle bir tane kapı. Ya, kapat. Bir tane de yatak göm. Yat. Oh arkadaşlar. Bakalım. Şu kapıyı da kapatalım. Göbel gibi duruyor. Bir ikili chest yapayım şuraya. Tamam, şu an küçük yeter bana. Şöyle koyayım. Şunu bir yiyeyim de. Şuraya bir spawn point çek. Ha, yaptık zaten. Güzel. Şimdi abi şeye gitmeye hazırız. Abi bot yapalım isterseniz kendimiz arkadaşlar. Hızlı koşmak istemiyorum. Ne oldu lan, böyle teleport gibi bir şey oldu. Abi ne kadar gereksiz oldu ya. Kürek yapıyorsun, kürekten sonra bot yapıyorsun.
Ay küçük. Bana nasıl koşuyor bak. Şerefsiz. Şurada bir inek gördüm, onu keseyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, yavaş yürümem lazım. Şunu keseyim. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Lan tövbe. Oba güzel, iki tane aldık. Bunun ikisini de pişirip yanıma alayım. Ava çıkarken şey olmasın. Şöyle. Piş. Piş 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 piş. İki tane yeter. Lazım olursa. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar o zaman 3. bölümde ava çıkarız. O zaman 3. bölümde ava çıkarız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.